Nikola Tesla deyince aklımıza ne gelir? Elektriğin dehası, alternatif akımın babası, değil mi? Ama işte bu parlak zihnin arkasında bambaşka bir dünya var. Tuhaflıklar, takıntılar, akıl almaz alışkanlıklar. Gelin şimdi Tesla'ya sadece bir mucit olarak değil, dehasını dehası an o inanılmaz gariplikleriyle bakalım. Evet, kulağa acayip bir bilmece gibi geliyor farkındayım. Ama cevap Nikola Tesla'nın ta kendisinde. Onun günlük hayatının en tuhaf köşelerinde saklı. Peki bu üç alakasız şey onun dünyasını nasıl şekillendirdi? İşte şimdi o dünyaya dalıyoruz. Her şey ama her şey sayılarla başlıyor. Tesla için evren dediğimiz şey öyle rastgele bir kaos değildi. Adeta matematiksel bir senfoniydi. Ama bu senfoni zamanla onun için dini bir takıntıya dönüştü. Öyle ki hayatının her saniyesini, her adımını belirli sayılar yönetmeye başladı. Tesla'nın dünyasını yöneten o sayıların en temelinde işte bu vardı. üç. Hemen ardından altı geliyordu. Ve tabii ki dokuz. Tesla'nın meşhur bir sözü vardır. Eğer üç, altı ve dokuzun muhteşemliğini bilseydiniz, evrenin anahtarına sahip olurdunuz. Onun için bu üç rakam evrenin kutsal bir şifresi gibiydi. Ve bu inanç onun günlük hayatını tam anlamıyla ele geçirmişti. Düşünün, bir binaya girecek, değil mi? Hayır, öyle hemen giremez. Önce etrafında tam üç tur atması lazım. Yüzmeye mi gitti? Havuzda tam otuz üç tur yüzerdi. Eğer sayıyı şaşırırsa her şeye baştan başlardı. Hatta o kadar ki kaldığı otel odasının numarası bile mutlaka üçe bölünen bir sayı olmak zorundaydı. Hele yemek masası. Orası tam bir seremoni alanıydı. İşte burada sayı takıntısıyla o meşhur mikrop korkusu birleşiyordu. Her yemekte masasında tam on sekiz tane keten peçete olmalıydı. Neden on sekiz? Çünkü hem üçe bölünüyor hem de rakamların toplamı dokuz ediyor. Bu peçetelerle ne mi yapıyordu? Zaten pırıl pırıl olan çatalı, bıçağı, bardağı tek tek obsesif bir şekilde parlatır, sonra da kullandığı peçeteyi bir kenara atıp koskoca bir yığın yapardı. Peki, şimdi Tesla'nın bambaşka, çok daha duygusal bir yüzüne bakalım. İnsanlarla arasına hep bir mesafe koyan bu adamın kalbini çalanlar insanlar değil, New York'un kanatlı sakinleriydi. Güvercinler. Evet evet, yanlış duymadınız. Tesla, parklarda bulduğu yaralı, hasta güvercinleri toplar, gizlice kaldığı lüks otel odasına getirirdi, burayı adeta bir kuş hastanesine çevirirdi. Onlara özel minik atteller yapar, iyileşene kadar onlara bakardı. Hatta güvercin dostları rahatça girip çıksın diye pencereleri hep açık bırakırdı. Tabii otel yönetimi bu durumdan çıldırıyordu ama Tesla'nın umrunda bile değildi. Onun için önemli olan dostlarının rahatıydı.
Ve işte bu sözler doğrudan Tesla'nın kendisine ait. Özellikle bir tanesi bembeyaz bir güvercin için söylemişti bunları. Düşünsenize, hiç evlenmemiş, romantik ilişkilerden hep kaçmış bir adam, bütün sevgisini, bütün bağlılığını bir kuşa yöneltmişti. İnanılmaz bir detay, değil mi? Bu sıra dışı ilişkinin sonu da en az kendisi kadar mistik ve tuhaftı. Tesla'nın anlattığına göre bir gece o beyaz güvercin odasına uçarak gelmiş, gözlerinden kör edici bembeyaz bir ışık yaymış ve oracıkta ölmüş. Tesla işte o an hayatındaki en büyük işinin bittiğini hissettiğini söyler. Hatta o günden sonra yaratıcılığının eskisi gibi olmadığına inanırdı. Şimşeklere hükmeden, elektriği adeta evcilleştiren bir adamın, gündelik şeylerden, mesela bir inci kolyeden ya da bir tokalaşmadan ölesiye korkması. Ne kadar büyük bir ironi, değil mi? Hadi gelin Tesla'nın bu çelişkilerle dolu dünyasına, yani fobilerine bir göz atalım. Dışarıdan bakınca onu hep beyaz eldivenleriyle, kusursuz kıyafetleriyle tam bir centilmen olarak görürdünüz. Ama o şık imajın altında mikroplardan, el sıkışmaktan, hatta yuvarlak nesnelerden bile inanılmaz korkan biri vardı. Biriyle el sıkışmak zorunda mı kaldı? Anında lavaboya koşar, ellerini defalarca, takıntılı bir şekilde yıkardı. Ama en garip fobisi neydi biliyor musunuz? İnciler. Evet, bildiğimiz inciler. Bu basit bir sevmiyorum durumu değildi, resmen fiziksel bir tepki veriyordu. İnci takan bir kadın gördüğünde onunla konuşmayı reddeder, hatta aynı odada bile durmazdı. Hatta bir keresinde sırf inci kolye taktığı için kendi sekreterini eve göndermiş. Düşünün, nefreti o kadar şiddetliydi. İyi ama Tesla sadece takıntılı ve mesafeli bir adam mıydı? Hayır, hiç de değil. Aynı zamanda müthiş bir mizah anlayışı vardı. Özellikle de en yakın arkadaşlarından biriyle, yani ünlü yazar Mark Twain'le olan şakaları dillere destandı. Şimdi hikayemiz, Amerikan edebiyatının dev ismi Mark Twain'in çok ama çok insani bir sorunuyla başlıyor. Kendisi şiddetli kabızlık çekiyordu. Bir gün laboratuvarda Tesla arkadaşına bir tedavi öneriyor. Deprem makinesi diye de bilinen yüksek frekanslı bir titreşim platformu. Çık şunun üstüne, bütün vücuduna enerji verecek diyor. Twain bu fikre bayılıyor tabii. Hemen atlıyor platformun üstüne ve titreşimden acayip keyif alıyor. Ve işte filmin koptuğu an. Tesla artık in istersen diye uyarıyor ama Twain o kadar eğleniyor ki dinlemiyor. Sadece birkaç dakika sonra o titreşimler Twain'in sindirim sistemini eee, diyelim ki fazlasıyla canlandırıyor. Twain'in platformdan kendini atıp panikle sorduğu o soruyla deney aslında amacına ulaşmış oluyor. Tesla, lanet olsun, tuvalet nerede?
Tesla hayatının sonlarına doğru ne yazık ki ciddi para sıkıntısı çekiyordu. Ama onun dehası sadece icat yapmaya yaramıyordu, bazen borçlarından kurtulmak için de akıl almaz, kurnazca yollar bulabiliyordu. Mesela kaldığı bir otele tam yirmi bin dolarlık borç biriktirmişti. Bakın bu bin dokuz yüz otuzların parası bugünkü değeriyle yaklaşık dört yüz bin dolar. E, otel yönetimi de haklı olarak parasını istiyordu tabii. Peki Tesla ne yaptı? Tam bir dahi hamlesi. Otel yönetimine kilitli bir kutu verdi ve dedi ki, bu kutunun içinde benim ölüm ışınım var. Teminat olarak size veriyorum ama sakın ha açmaya kalkmayın, bütün binayı havaya uçurabilir. E, adam Nikola Tesla. Şöhretini bildikleri için otel yönetimi bu blöfü yuttu tabii. Yıllar geçti, Tesla öldü. İkinci Dünya Savaşı'nın en hararetli zamanları. A B D hükümeti bile bu kutudan tırsmış durumdaydı. Ya bu silah düşman eline geçerse diye korkup, kutuyu açması için özel bir uzman gönderdiler. Bütün dünya nefesini tuttu. O kutunun içinde ne vardı? Ve sonuç tam bir hayal kırıklığı. Kutudan çıkan tek şey eski, her laboratuvarda bulabileceğiniz tamamen zararsız bir ölçüm aletiydi. O meşhur ölüm ışını aslında muhteşem bir blöften ibaretti. Bu olay bile tek başına Tesla'nın sadece elektriği değil, insan psikolojisini de ne kadar iyi yönetebildiğinin kanıtıydı. Yani kısaca bir toparlarsak, üç altı dokuz takıntısı, o inanılmaz güvercin sevgisi, inci fobisi, sahte ölüm ışını, Tesla gerçekten de eşi benzeri görülmemiş bir karakterdi. Bütün bunlar onun o akıl almaz dehasının ne kadar renkli, ne kadar tuhaf bir zihinden çıktığını bize bir kez daha gösteriyor. Peki tüm bunlardan sonra akla şu kaçınılmaz soru geliyor. Tesla'nın zihni bu takıntılarla dolu kaotik bir hapishane miydi? Yoksa, yoksa bütün bu tuhaflıklar onun o devrimci dehasını ateşleyen kıvılcımların ta kendisi miydi? Belki de doğru cevap bu ikisini birbirinden ayırmanın imkansız olduğudur. Çünkü deha çoğu zaman işte böyle tuhaf, böyle kontrol edilemez bir zihinden doğar.